Annyeonghaseyo.
Annyeong.
Merhaba arkadaşlar. Biz bu videoyu niye çekiyoruz? Hemen başlayalım. Biz
Öncelikle ne zaman nasıl çekmeye başladığımızı anlatmam lazım.
başla.
Karpuz yiyorduk. <laughs> Gerçekten karpuz yiyorduk. Ee, şu an bir Kore restoranındayız. Ee, Kore'ye gitmeden önce bir yemekleri tadalım dedik. Desek de aslında yalan. Çünkü biz Kore fanı olduğumuz için Kore yemeklerini sürekli yiyoruz. Dedik ki videoyu çekmeye başlayacağız, başlayacağız. Bir türlü zaman ayıramadık, buluşamadık ve çekmeye karar verdik.
Hadi inşallah. Şimdi kısacası evet, hikaye bu. Bugünkü hikaye buydu ama özet geçersek biz Kore'ye gidiyoruz arkadaşlar. Tam
Yaklaşık olarak on gün.
on gün sonra, yani altı Ağustos günü, saatini şimdi hatırlayamıyorum, bir saati.
Ee, yirmi bir elli beşte uçağımız var.
Evet, yirmi bir elli beşte uçağımız var. sekizinde de Kore'de olacağız.
Evet.
Ee, üç haftalık bir sürecimiz var. üç hafta boyunca Kore'yi gezeceğiz. Ama öyle bir gezeceğiz ki yani planlarımız çok iyi. Eğer istediğimiz gibi gezebilirsek sizin bu bildiğiniz üç beş tane belki daha fazla gezi programının toplamı gibi olacak. Yani hani az uyku, bazen hiç uyku, bilmiyorum artık Gangnam gecelerini. <laughs> Ama az uykuyla deli gibi deli gibi deli gibi gezeceğiz. Ama e, oradayken video tam olarak yayınlayabilir miyiz bilmiyorum. Çünkü İngilizce altyazı isteyen sürpriz olsun.
Sürpriz olsun. Sürpriz olsun.
Ama sizden şunu istiyorum. Ee, bu videonun altına nereye gör, nereye gezmemizi istediğinizi yazarsanız biz oralara gitmeye çalışacağız. Yani kesin programımız da varsa.
Özellikle çok ama çok gitmek istediğiniz yerleri yazın.
Evet, biz de oralara ekleyeceğiz. Belki bazıları olacak hatta. Çünkü dediğim gibi çok gezeceğiz ve bazıları da olacak. O yüzden hem sizin için hem bizim için <laughs> hepimiz için güzel bir şey hazırlamayı düşünüyoruz.
Spoiler verelim mi?
Ver hadi.
Jeju'ya da gidiyoruz arkadaşlar.
Jeju'ya de gidiyoruz.
Busan'a da gidiyoruz.
<laughs> Busan'a da gidiyoruz. <laughs>
O yüzden Jeju ve Busan hakkında ne biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü internette bildiğiniz gibi her şey çok kısıtlı. Genelde insanlar Seul'u gezdiklerinden dolayı bu da. Mu- muhtemelen, muhtemelen başka bir sürprizimiz daha olabilir.
Ama heh. Evet.
Hatta iki sürprizimiz daha olabilir. Bence bizi takip edin.
Aynen. Eğer o iki sürprizimiz olursa siz de çok eğleneceksiniz. Yani gitmeyenler için, gitmeyi düşünenler için ama özellikle gidemeyenler için ki biz de öyleydik. Yani ilk defa gidiyoruz sonuçta. Gidemeyenler için çok güzel bir şey olacağına inanıyorum. Hani dizi severler için de özellikle <laughs> küçük sürprizlerimiz var.
Evet. Biraz spoiler oldu ama.
Neyse, kısacası arkadaşlar bizi takip edin. Bu kanalı takip edin. Ve lütfen yorum olarak gitmek istediği, gitmemizi istediğiniz yerleri yazın. Ve biz de gidelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.